Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Brawl Stars videomuzu çekiyoruz. Yumurtayı almayı unuttuk.
Off I go.
Bunu son beş nedir? Aa, gel. Ne o? Bibi.
Ya Bibi çıktı.
Öbür hesabı, öbür, öbür hesap, öbür hesap. Öbür hesabı ben mor mor member çıkarttırmışım. Colette çok güzel. Bibi çıktı.
Öbür hesaba gidiyoruz arkadaşlar. Bibi çıktı.
Jetonları.
Ücretsiz hemen kutu. Bu yılı ücretsiz mega kutudan.
Bana iki kere ücretsiz verdi. İki, birincisine Piper çıktı, ikincisinde Bibi.
Öbür hesaptayız arkadaşlar.
Öbürünü almayı unuttuk.
Hediyelerimizi arıyoruz.
Öbür hesapta da almayı unutmuşuz. Para vermedi. Eşya aldım. Öbür hesapta
Arkadaşlar.
bir şey almayı unuttuk öbür hesapta. Öbür hesapta bir şey almayı unuttuk. Hayır hayır, öbür hesapta da bir şey unuttuk. Şey unuttuk. Ö- öbür hesapta git, öbür hesap.
Ha. Telefonu telefonu.
Öbür hesapta bir şey almayı unuttuk öbür hesapta.
Unutmadık.
Unuttuk.
Ücretsiz almayı unuttuk.
Oo, bunu gelmiş.
Telefonu getir, telefonu getir. Hadi. Hadi. Aa, e-postamız gözüküyor. Hı?
Çalamaz. Arkadaşlar sakın denemeyin çalmayı, zaten deneyemezsiniz, kap bize gelir. Oğlum Bibi çıktı.
Oğlum git getir bana telefonumu.
Oğlum dur.
Tamam benim telefonumu getir.
Para vermeyi unuttu oyun.
Veriyor veriyor. Sen hızlı basıyorsun. Hadi. Hadi getir benim telefonumu getir. Getir benim
O nerede?
Benim telefonumu götürüyor kardeşim.
Nerede?
Yan tarafta. Hesabımız çok güzel. İki hesap var. Karakterlerimi göstereyim isterseniz.
Ben bilmiyorum ya. Ben bir çıktı. Ver ver.
Öbür hesapım Colette. Benim hesaba giriyoruz. Leon, Gale hepsi var bende arkadaşlar.
Oğlum ben bir çıktı. Ben bir çıktı. Benim, benim entim nerede? Nerede?
Ben ne girerim arkadaşlar Brawl Stars'a.
Bakın bu tam hesabı.
Gösterin kardeşim benim hesabımı.
Bir de kuralı var. Abi.
Göster kardeşim.
Bu e, eski hesabı. Bu, bu da bak bu onun hesabı.
Bu yeni hesap.
Benimkisi nerede?
Benim Leon'u göster. Leon Gale falan var ya. Piper, Frank, Beni hepsini göster.
Dur. Benimki nerede oğlum?
Arkadaşlar benim hesabımdayım. İnanmıyorsanız Leon'un sesini göstereyim. Leon'u değil Crow'lu hesaplayayım. Byron falan var.
Bir dakika ben bir seni çağırayım. Sesini kıs.
Bakın arkadaşlar bu benim hesap. Söyle. Abim hesap.
Bu satan hesabı.
Bakın. Benim arkadaşlar bu benim hesap. Byron falan var. Byron falan var. Sonra Crow var. Sonra Bibi var.
Eren bak bak karakter çıkart.
B var. Nani var. Şimdi Mega taşıyorum.
Daha açmadın mı?
Aşağıda.
Hadi inşallah bir, bir sana yoksa
Oyun kasıyor.
çok kişi giriyor oyuna, ben bir çıkayım.
Çıkma çıkma.
Al al ücretsizini açsana.
Bu amcanın. Bu amcanın hediyesi. Arkadaşlar bana ücretsiz mega kutu vermemiş.
Değil mi? Ha orada.
Şaka yaptım, vermiş. Oyun çok kasıyor. Oyun çekiliyor galiba.
Ev, öbür hesaba gitmeliyim.
Açıyorum ücretsiz mega kutuyu.
Oha! O Byron çıkartmış. on beş bin kupada.
beş yazdı. Bir bok çıkmadı.
Öbür hesabına geri git.
Oo.
Oğlum oğlum Byron çıkartmış.
Hı.
Anam.
Öbür hesabına git.
Abi.
Gidiyorum arkadaşlar öbür hesaba.
Sen sen kutu açsana. Sen kutu açabilirsin ha.
Bak bak Berat burada.
Oynayıp kutu açabilirsin. Bin
Bizim Berat değil mi?
Ne çıkarmış?
kupa kutu.
Bizim Berat'ın hesabı da güzel.
Evet.
Ha üç yüz seksen kupada lan. beş yüz on iki yapmış.
Doğru.
Ha dört yüz seksen kupada.
Oo.
Güzel güzel karakteri var lan bizim akrabanın.
Oo, Berat'ı görsen Berat'ın kaç tane karakteri var.
Hemen hesaplıyorum arkadaşlar.
Bütün karakterleri var. Ama sen bunu ne zaman aldın Kürşat abi?
Mega açıyorum. Hayır karakter.
Kutudan çıktı.
yedi yazdı.
Oo gidiyoruz.
Oo. Oo.
Ha.
Kürşat abi ne yaptın sen? Yoo.
Max çıktı.
Oo.
Oha! Max çıktı.
Hadi sen de kutu açsana oynayıp deli.
Oha! Oğlum Max çıktı. Oğlum nasıl çıktı?
Arka Arkadaşlar Max çıktı. Kardeşim istek attı size. yedi yazdı, Max çıktı.
Oğlum Max çıktı.
Bir tane aksesuar verdi.
Oğlum Max nasıl çıktı? Dur bekle. Oha!
Arkadaşlar Max çıkardım. Ücretsiz mega kutudan Max çıkardım.
Oha! Max çıktı.
Max merhaba. <laughs>
Max'e merhaba diyor.
yirmi sekiz tane karakterim oldu arkadaşlar. Leon'umu göstereyim.
Yeah.
Sonra Gale'ımı
Oğlum hadi Max diyor.
Ana senin bu bu karakterin var mıydı?
göstereyim.
Babaannem dedi şey.
Max'in arkadaşlar gidiyoruz.
Arkadaşlar şeyleri var.
Max. Bir maç atalım arkadaşlar.
Tamam tamam hadi sesini kıs sesini. Sesini kıs.
Sesini kız.
Max çıktı. Max'in çıkması inanılmaz.
Gidiyoruz arkadaşlar.
Oha.
Arkadaşlar işte hadi ya abi.
bin üç yüz vuruyor. Frank bin sekiz yüz vuruyor.
Abi Pusami vurma. Pusami.
Bu sefer benden savaş.
Bak tamam senden de onu anladık da.
Oyun çok kasıyor.
Birinci olduk. Mustafa gelsene. Ult ultimi kullanacağım bak şuraya. Mustafa abi. <laughs>
Arkadaşlar ya Pusami ben onu düşünmüştüm. Niye birbirinizden kavga ediyorsunuz?
O, oğlum şey mi atmam?
Oyun bitti mi? Ultim atamadım daha ya.
Oo Kürşat abi.
Güzel çıktı sana.
Bak yüz on dört tane şey vardı.
Ne?
<laughs>
Bana altmış dört tane ama çok güzel çıktı sana.
yedi yaz daha değil mi?
Arkadaşlar inanamıyorum. Pusami sen onu çıkartamıyordun. Şimdi çıkarttın ama heveslendi ha.
Mortis de üç maç kazanmış.
Berat'tan daha iyisini çıkardın.
yedi yaz oğlum yedi.
İnanamıyorum arkadaşlar.
Berat görse inanamaz.
Yani bunu görsem
Dur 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 ben bir adam çağırayım.
valla burada bayılırdım. Bir dahakisine görseydim bayılırdım arkadaşlar.
Bekle bir. Oğlum lan birisi yeni harita yapmış.
Hani
Bu ne lan?
arkadaşlar inanamıyorum.
Dur bekle birisini çağırayım. Üye aranıyor.
Hani şey mi?
yirmi sekiz tane karakterim var.
Geldi geldi. Adam arkadaşlık istiyor.
Aç şunu. Çift oynayalım.
Arkadaşlık isteği atın.
yedi yazdı ha değil mi? Nasıl yazdı lan yedi? Ücretsizde yazdı.
Arkadaşlar şimdi burada bekleyin.
Kürşat.
Ben şimdi geliyorum.
At şu adamı. yedi yazdı ücretsizden.
İnanın yakın karşınızda güzeller güzeli bir
İkimize de karakter verdi.
Çifti.
karakterimiz Kürşat abim gelecek.
Ama ben bir tane adam çağırıyorum.
Bekleyin güzeller güzel.
Fıstık gibi oynuyor. Bak Byron çıkartmış.
Ama çift oynayacak, çift çift.
Allah.
Bende de öyle hesapta da var.
İşte bu, bu, bu Byron bir şey çıkartmış. Amına kodum ya.
yedi yazdı, iki tane bir tane karakter verdi.
Şimdi bana küfür ettirtiyor.
Ya bir de bu çıktı bak Kürşat. Şeyin nerede şey? Ha bak. Şeyin şey bu çıktı.
Hmm, Byron olmasaydı güzel karakter. üç yüz doksan dokuz kupa. Maça girmem lazım.
Ben Maxim'i alayım arkadaşlar. Karakterlerim Piper, Frank, Pam hepsi var.
Ben de en yıldız.
Hesap güzel. Çekiliş yapıyoruz arkadaşlar. Hesabı vereceğim.
Hadi çifte girelim.
Çift oynayacağız arkadaşlar.
Oğlum ama çok güzel hesap.
Dün arkadaşlar mega kutu açmıştık. Ben açtım. beş yazdı. Bu sefer de yedi yazdı.
Bana da çok beş yazıyordu. Sana yedi mi?
Berat'ta Max yok ha.
Biliyorum.
Öleceğim ben.
Yıldızı aksesuarın gelmiş. Aksesuarını bana da kullansaydın ya.
Ne yapmışlar ha?
El Primo'yu al. Ananı. Let's go, come on, zıp zıp.
Aldım hepimi.
Oğlum oğlum herkes bana dalıyor.
Gel gel yanıma gel. Yanıma gel.
Yürüyün gidin.
Max yazdı. Aldım. Adam aldım.
Let's go, come on, zıp zıp zıp. Çok hızlı gidiyor. seksen dört tane ya. Kutu gel.
Oha yüz otuz dört tane şey aldım. <laughs>
Çok veriyor. doksan ikide kaldı. Dokuz. Bizim kulübe katılmayı unutmayın. Assassin'e. Dur dur bekle oğlum. Ben bir Assassin'e gördü gördü.
Kulübümüzü gösterelim arkadaşlar.
Lejer. Benimkisi nerede ki? Y S K'de mi adı S K? Heh, ha burada. Kulübüne gideyim mi? Ben de kulübüne gideceğim.
Ben kulüpten zıp zıp.
Hadi hadi oynuyorum.
Ben kulüpten çıktım.
Hadi oynuyorum.
Bekle.
Hadi büyük kutu gelecek bakalım, karakter çıkacak mı?
Bana da gelecek, dur.
Arkadaşlar ben Leon'umu alayım. Let's go time.
Oğlum nerede bu?
Kardeşimle video çekiyoruz arkadaşlar.
Bak.
üç günden beri üç tane karakter çıktı.
Bak benim ben kanala bak.
Hesabım dokuz bin üç yüz kırk kupa.
Benimki de sekiz bin beş yüz altmış sekiz S V
Kulübüm var arkadaşlar. Bu kardeşimin yan hesap. Bağlanmamış Supercell'e. Buna Colette bütün karakterleri ben çıkardım kardeşime.
İki yüz bak bak Max'i hiç girme ha, ben girime gir oyuna.
Hadi. Hadi.
beş yüz kupa yapmaya çalışacağım ben bugün. Ya yapamam. Geriden giriyor. Belki daha girmedi. Karakter biliyorsun.
Aksesuar vermeseydi arkadaşlar efsane çıkacaktı. Spark çıkabilirdi.
Ama çıksa hesabı alırdım ki. Ben Spike oğlum, ben çok seviyorum. Spike delisiyim ben.
Nix çok güzel bir karakter arkadaşlar.
Ben Spike delisiyim.
Çekiliş yapıyoruz ileride. O Crow'lu Byron hesabı vereceğim.
Byron ama çok güzel. Crow da var. Beni neden hızlandırmadın?
Hızlandırmayayım mı?